Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Haziran ayı içerisinde okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Toplam 8 kitap okumuşum. Bir tanesi de yarım kaldı. Aslında 8,5 diyebiliriz. Fakat son kitabı Temmuz ayı okumalarında anlatacağım. Çünkü henüz bitmedi. Ondan dolayı da onu diğer aya saklıyorum. Bu arada yine her zamanki gibi kendi okuduğum sıralamaya göre anlatacağım. Hangi kitapla başladık aya, hangi kitapla devam ettik. Dilerseniz hızlıca başlayalım. İlk kitabım Astral Alem, Manzaraları, Sakinleri ve Yasaları. Bu Hermes kitaptan çıkmış bir kitap. Hermes Yayınları herhalde Türkiye'de bu alanda öncülerden bir tanesi ve en iyilerden bir tanesi diyebiliriz. Okültizm, parapsikoloji, gizli ilimler, bunlarla ilgili çeviri kitapları var. Hem de yerli yazarların aktardığı kitaplar da var. Astral alemi aslında kulaktan duyma bir takım bilgilerle biliyoruz. Siz de biliyorsunuzdur. Fakat burada birazcık daha işin içine girmiş ve astral alemde seyahat ettiğimizde nelerle karşılaşabiliriz diye 11 bölüme ayırmış yazar Atkinson. Ve burada önemli olan noktalardan bir tanesi de şuydu herhalde. Oraya nasıl gidilir değil, oraya gidilince nelerle karşılaşacağız, bunlardan bahsetmiş. Astral aleminde kendi aralarındaki manzaraları demiş. Onlar da farklı boyutlarda farklı varlıklarla karşılaşacağımız alemler. Onlardan bahsetmiş. Güzel bilgiler vardı. Hatta benim işaretlediğim birkaç nokta da vardı. İnsanın vücuduna ruhun gümüş bağla bağlanması ve astral seyahat yaptığımızda o bağın genişleyip daralmasıyla ruhun farklı bir bölgeye gitmesini anlatmış yazar. Ben severek okudum. Zaten ince bir kitap ve ilgi duyuyorsanız bu konulara okuyabilirsiniz. Çok fazla kavram yok kafanızı karıştıracak. Zorlama bir şey de yok. Ben severek okudum. Ve devam etmeyi de planlıyorum bu alana ve bu tarz kitaplara. İkinci kitabım Sovyet Edebiyatı'ndan ve O Döndü.
Polevoy'un bir kitabı. Ben Polevoy'dan başka bir kitap da aldım. Altın 1 ve Altın 2. Bilmiyorum şu arkada gözüküyor mu? Oraya bıraktım. Kendisi bir Sovyet yazarı ve tabii ki savaş dönemini anlatıyor. Fakat bu kitapta şöyle bir durum oldu. Ben biraz daha sıcak savaş anlatabilir diye almıştım kitabı. Daha çok savaş sonrası psikolojiyi anlatmış yazar bize. Cepheye giden bir tankçı komutanı var. Geldikten sonra ortama uyum sağlama ve eski psikolojiden arındırmayla ilgili bir metindi bu. Kısa sürede okunuyor. Ama dediğim gibi ben daha çok sıcak savaş, o barut kokusunu aldığımız eserleri okumayı daha çok sevdiğim için bu o kadar da tatmin etmedi beni. Ama okunabilir. İnce bir kitap. Çevirisi de güzeldi. Yar Yayınlarından çıkmış. Fakat baskı kalitesi bence biraz daha iyi olabilirdi. Sayfalar vesaire. Böyle biraz pek açıkçası benden sınıfı geçmedi baskı kalitesi. Onun dışında bir sorun yoktu. Altın 1 ve Altın 2'yi de okuduktan sonra yine yorum yaparım. Zaten Sovyet Edebiyatı'ndan öneriler videosu da gelecek yakında. Takipte kalın. Üçüncü kitabım, beni tanıyanlar bu yazara aşinadır zaten. Jules Verne, Dünyanın Hakimi. Haziran ayı içerisinde bunu okudum. Bunu ayrı bir video çektim. Sol üstten bakabilirsiniz. Oraya linkini bırakırım. Detaylı anlatmayacağım ama o videomu izlemek istemeyenler için bir iki cümleyle anlatayım bu kitabı. Keyifliydi ve okuduğum diğer Jules Verne eserlerinde yukarılarda yer alabilir. Bir yine gizemli bir karakterimiz var ve tabii ki bir mucit diyebiliriz biz buna. Hem karada giden hem denizin üzerinde giden, havada uçabilen bir araç var veya araçlar var. Bunların üzerine bir de araştırma yapan bir dedektifimiz var diyebiliriz, bir polis memuru. Birazcık bu kitap diğer eserlerine oranla polisiye havasının estiği bir eser. Diğer eserlerde hep biz bir yolculuk, yolculuk esnasında bir sıkıntı, bir engelle karşılaşıyorduk Verne okumalarında. Fakat bunda biraz daha polisiyeye yaklaşmış. Yine tabii eğlenceli, bilinmez noktalar vardı, engeller vardı. Ben beğendim, gayet güzeldi. Çevirisi de güzeldi, baskısı da güzeldi. Fakat şöyle bir uyarı vereyim. Fatih Robur'un devamı niteliğinde bu kitap. Ondan dolayı öncelikle Fatih Robur'u okuyun. Daha sonrasında da bunu okuyun. Çünkü Fatih Robur da bu kitapta yer alıyor. Bu söylemiş olduğum spoiler değil. Çünkü kitabın arkasında da yazıyor bunlar. Filmi de vardı. Filmini pek beğenmedim. Kitabı daha iyiydi. Tavsiye ederim.
Dördüncü kitaba geldik. Sessizlik Partisi, Ümit Güçlü'nün bir kitabı. Ben bu aralar şiir okumaya devam ediyorum. Daha öncesinde Furkan Çalışkan'ı okumuştum. Şimdi de Ümit Güçlü'yü okudum. Sessizlik Partisi Ketebe Yayınlarından çıkmış. 75-76 sayfa civarında bir şiir kitabıydı. İçerisindeki şiirler herhalde günümüze ait bazı kavramlardan yola çıkarak oluşturulmuş şiirlerdi. Yani modern şiir dersek herhalde yanılıyor olmayız. İçinde mesela örnek vereyim, iddia bayi ile ilgili kavramların geçtiği, iddia oyunu ile alakalı kısımlar vardı. Fast food tüketimi ve bunları aktarırken de tabii ki dolaylı yoldan böyle bir hicveden bir kalemle karşılaştık. Güzeldi. Ben biraz daha böyle modern şiir okumayı daha çok sevdiğimi fark ettim. Çünkü gündelik hayattan da örnekler ya da örnek olmasa bile göndermeler vardı. Bundan dolayı bu şiir kitabını da tavsiye ederim. Geldik ayın en kalın kitabına, Makarenko pardon. Kulelerde Bayraklar. Bu evrensel basım yayından çıkmış yine bir Sovyet edebiyatına ait bir kitap. Makarenko da Ukrayna'da doğmuş bir eğitimci aslında kendisi. Yazarlık dışında hem eğitimci hem de farklı alanlarla da ilgilenmiş bir kalem. Bu kitap aslında güzel bir noktaya değinmiş. Sokakta yaşayan çocukları anlatıyor ve onların kişisel gelişimi ne doğrultuda onların üzerine gidilmiş. Gayet keyifliydi. Ben beğendim kitabı. Tek beğenmediğim noktası 512 sayfa değil de 312 sayfa olabilirmiş gibi geldi bana. Çünkü 3-4 karakteri anlatıyor, çocuk karakterler. Bunlar suça meyilli ya da suça bulaşmış, sokakta yaşayan çocuklar. Evi barkı yok. Yarın ne olacağını tam kestiremiyorlar. Yani gece nerede yatacaklar veya bir sonraki öğünde ne yiyecekler bilinmiyor. Birazcık sert bir konusu var aslında. Yazarı kendisi de bir kamp kurmuştu. Gorki Kolonisi adında. Orada da suçlu çocukları topluma kazandırma amaçlı. Yani çok önemli bir işe el atmış yazar. Ondan dolayı ben ayrıyetten de tebrik ederim kendisini. Eseri de merak edenlere tavsiye ederim. Güzel, keyifli diyaloglar vardı. Çocuklar çevreye veya imkanlara uyum sağlayarak hareket ediyor. Burada onu görüyoruz. Aslında suç da işlemiş olsalar zeki çocuklar. Fakat imkanlar onları nasıl farklı bir kişiye getirebiliyor, nasıl bir suçluya dönüştürebiliyor onları gördük. Gayet de enteresan ve güzel bir konuydu. Yani bu tarz konular pek edebiyatta rastlamıyoruz. Çok fazla yok. Belki okumadım ama Charles Dickens'ın Oliver Twist'i de bu doğrultuda olabilir. Bende var o. Arkasına öyle bir çağrışım uyandı.
Diğer bir kitabımız ince bir kitap. Laputa kitaptan çıkmış. Elfler ve Altın Anahtar. Bunu iki farklı yazar yazmış. İkisi de uzun öykü niteliğinde diyebiliriz. Eserlerdi. Ben Altın Anahtar hikayesini daha çok beğendim. Elflerin de şöyle bir artısı varmış. Elf kavramının geçtiği ilk metin buymuş. Ondan dolayı önemli fantastik edebiyatta. Çünkü öncülerden. Altın Anahtar da öyleymiş. Yazarlarına ben baktım. Bir tanesi 1700'lerde doğmuş, yaşamış. Biri de 1800'lerde. Yani bayağı eski bir döneme ait eserler. Tolkien'i de etkilemiş George MacDonald galiba. Çünkü arkasında Tolkien'in bir sözü de var. Hemen size okuyayım. Beni en çok etkileyen yazarların başında gelir demiş. Tolkien bunu söylemiş. Fantastik edebiyatın ilk örneklerinden olan Elfler ve Altın Anahtar sizleri iki kısa yolculuğa çıkarıyor demiş. Altın Anahtar konusundan biraz bahsedeyim. Elflerden pek bahsetmeyeceğim. Altın Anahtarı çünkü daha çok beğendim. Bir çocuk bir altın anahtar buluyor ve o nereye açacak ve neyi açacak? Karşılığında ne bulacak? Onun üzerine gidilmiş ve merak duygusu da yüksek olarak okuyorsunuz siz. O anahtar nereye gidecek? Fakat buluyor mu bulmuyor mu? O da okuyucuya kalsın. Elfler de dediğim gibi fantastik edebiyatın öncülerindendi. Bu arada kapak tasarımı da güzel olmuş. Diğer bir kitabım 7 mi oldu 6 mı oldu tam kestiremedim. 2, 4, 6, 7 de olabilir. Diriliş, Stephen King. Ben King'i okuyorum. Belki son dönemde pek elimde Stephen King eseri görmemiş olabilirsiniz. Fakat okuma döneminde, yani ilk başlarda çok fazla okurdum Stephen King'i ve severim. Diriliş kitabı da 2015 yılında Türkçe'ye çevrilmiş. Konusu da güzel. Bir rahibimiz var, bir kasabaya atanıyor. Fakat orada kilisede vaaz verirken belli bir noktadan sonra verdiği vaazdan dolayı onu görevden alıyorlar. Kendisi de bireysel olarak farklı elektrik mekanizması kurmuş böyle kendisine. Bir mucit desek yanlış olur mu tam bilmiyorum. Ve insanlara, bazı rahatsızlıkları olan insanlara şifa bulmaya çalışıyor. Bir de çocukla tanışıyor bunlar. Ve uzun bir zaman dilimine yayılmış kitap. Zaman atlaması da oluyor. İşte 6 yaşında çocuk başlıyor. 50 yaşına kadar falan gidiyor. Ve birbiriyle de kopmuyorlar. Zaman zaman kopsalar da sonra bir yerde denk geliyorlar. Kitabın arkasında şöyle bir ibare var. Stephen King'in en sarsıcı sonla biten kitabı diye. Sonda bir hareketlilik vardı kabul ama en sarsıcı son bu mu onu bilemiyorum. Benim çok sevdiğim Stephen King kitapları arasına girmedi.
Temposu biraz düşüktü ve benzer şeyler birbirini devam etmiş. Yani farklı olaylar var gibi görünse de değil. Çok uçuk noktalar yoktu. İnsanı çok etkileyen bir noktası yoktu. Belki sonunda bir ufak bir hareketlilik diyebiliriz. Ben daha öncesinde Sadist'i, Hayvan Mezarlığı, Kujo'yu, Yeşil Yol'u, Esaretin Bedeli'ni daha çok sevmiştim. Onları okurken çok daha önemli bir hissiyata sahiptim. Fakat bunda öyle olmadı. Yine okunabilir, değerli bir kitap. Fakat dediğim gibi yani Stephen King favorileri arasında yer almadı bu kitap. Bir arkadaşımız da Stephen King'in eski kitapları daha iyi dedi. Bilemiyorum, belki de doğrudur. Geldik 8. kitaba, Hızlandıkça Azalıyorum. Jaguar yayınlarından çıkan bir kitap. Jaguar'ı tabii ki çoğu okuyucu gibi ben de çok seviyorum. Fakat son iki kitapla barışamadık Jaguar'la. Bu İskandinav edebiyatından, Norveç edebiyatından bir yazar. Yazarı da yaşıyor şu anda. 1979 doğumluydu galiba. Yani çok yaşlı bir yazar değil. Yazarlık açısından söyleyebilirim. Fakat bu kitabı ben çok beğenemedim. Yazarın da ilk eseriymiş, ilk romanıymış. Bir başka eseri daha var, 33 diye. Jaguar onu da çevirmiş. O da ince bir kitap. Bu kitabın olay örgüsü aslında birazcık kısıtlı. Şöyle anlatabilirim. Hem yaşlılık, hem ölüm, hem birazcık yalnızlık barındıran bir temaya sahip ve anılardan, psikolojilerden yola çıkarak kaleme alınmış. Bunu bir okuma grubuyla okuduk biz Instagram'da. Onlar genelde beğendi. 8-10 kişiydik. Fakat ben beğenmedim aralarında. Tempo düşük dediler. Bana katıldılar. Fakat biz keyif aldık dediler. Ben almadım aynı keyfi. Hani bitsin diye devam ettiğim bir eser oldu diyebilirim. Jaguar'dan bir önceki kitapta Günler, Aylar, Yıllar'dı. Jan Lianke'den. Onu da beğenmemiştim. Jaguar'ın son kitaplarını pek beğenmiyorum. Bunu dile getirmekte herhalde bir sıkıntı yok. İlk eserlerini çok severek okuyordum. Fakat sonra birazcık skalayı böyle yelpazeyi genişlettiler. Arada bu tarz temposu düşük ya da merak unsuru az olan eserlere de el atmışlar. Bir de ben hani edebi açıdan da baktığımda süslü cümleler, çok iyi bir dil, beni etkileyecek sarsıcı bir olay örgüsü görmedim bu eserde. Bu eserim de böyleydi. Son kitaba geldik. Bunu bitirmedim. 250 sayfa falan okudum. 100-120 sayfa falan kaldı. Hacimli bir kitap. Saramago'dan İsa'ya Göre İncil. Çok güzel gidiyor. Acayip akıcı ve keyifli.
Fakat bunu ben Temmuz ayında anlatacağım sizlere. İsa'nın hayatını anlatıyor. Fakat Saramago kendi alaycı üslubunu da hafif katmış. Hafif dinsel metinlere gönderme de var. Bunu yazdıktan sonra Portekiz'i terk etmek zorunda kalmış zaten kendisi. İspanya'ya yerleşmiş galiba. Ama sevdiğim eserler arasında yer alacak. Bir de ben böyle bu tarz dini metinlerden yola çıkarak oluşturulmuş kurgu eserleri seviyorum. Son eser de böyleydi. Siz neler okudunuz? Favori eserleriniz neler oldu? Veya bu eserler arasında okuduklarınız, beğendikleriniz var mı? Beğenmediklerinizi de dile getirebilirsiniz nedeniyle beraber. Sohbete oradan devam ederiz. Videoyu kapatmadan önce şöyle bir uyarıda da bulunabilirim. Artık Temmuz ayından sonra videolar daha sık gelecek. Okul kapandı. Biraz daha rahatım. Hem canlı yayınlarda biraz daha planlı şekilde gelecek. Hem bireysel hem de konuklarla beraber canlı yayınlar da yapacağım. Kanalımızı takip edin. Desteğinizi esirgemeyin. Eleştirileri de açayım ben her zaman. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.